Evet, ben e, Daniel, e, Moldovalıyım. E, Türkiye yıl önce geldim. E, şimdi Mevlana Festival için geldim Konya'da. Bence çok önemli. Zaten Avrupa'da yaş, e, yaşıyorken, yaş, yaşındayken e, Mevlana kitap okudum, şiir. Biz Avrupa'da e, Mevlana'nın çok e, saygı duyuyoruz ve biliyoruz. Şimdi çok büyük bir fırsat benim için burada gelmek için ve tanımak ve görmek e, ve yaşamak, bu tecrübe yaşamak için çok önemli. E, öncelikle e, şiir için e, yani büyük bir büyük bir adam bizim için ve ilginç. Aynı zamanda Mevlana e, bir e, kapı gibi ve kapı açıyor, başka bir dünya e, kapı açtı bizim için. Spiritüel dünya, e, Sufizm ve İslam aynı zamanda. Evet.
Merhabalar, bu benim ikinci Şeb-i Arus'a katılışım. İstanbul'dan geliyorum, öğretim görevlisiyim aslen. Mevlana Celaleddin Rumi sadece Türk kültürü için, Türk tasavvufu, Anadolu tasavvufu için değil, dünya için çok önemli bir karakter diye düşünüyorum. Çünkü gel, ne olursan yine gel diyebilecek büyüklükte, hümanizme bu kadar sıcak bakan, insanları ayırt etmeden, dil, din, renk, ırk ötekileştirmeden buraya davet eden çok önemli bir ruh diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu felsefenin bir şekilde e, yorumlayıcıları ya da gönüldaşları olarak burada bulunmak bizler için çok önemli.
Bütün Türkiye'ye merhabalar derim. Ee, Mevlana haftasını herkese kutluyorum. Ben Nazenin Moghedam. Ee, İran Türklerindenim bu arada. Ee, Mevlana için buradayız biz şu an. Ee, bütün burada olanlar hepsi Mevlana için buradadılar. Mevlana Hazretleri e, çok farklı bir durumdur. Biliyorsunuz İranlılar bu konu Hazreti Mevlana'nı çok seviyorlar. Ee, Hazreti Mevlana'nın biraz farklı olduğu diğer e, şairler ve diğer filozoflarla farkının arasında olan fark sen bensin, ben senim dediydi. Beri gel, beri gel, daha da beri. Sen bensin, ben de senim sonuçtadır. E, çünkü bu düşünce bütün dünyanı birbirine bağlayan bir düşüncedir. Umarım bu düşünce bütün dünyada yayılır, savaşlar bitir, insanların eziyeti bitir ve bütün dünyada sevgi, aşk ve muhabbet daha da büyür inşallah. E, biliyorsunuz İran ülkesinde birçok e, şair vardı. Attar Neyşaburi gibi yazarlar var ve filozoflar var. Bayezid Bestami gibi, Ebu'l Hasan Haragani gibi e, şairler var, Sadi, Hafız gibi. E, ama Mevlana'nın bambaşka bir yeri vardı e, İranlılar için. E, bunun nedeni de anlattığım gibi onun çok büyük bir felsefe ürettiğini e, ve her şeyi sevgiden ibaret bilmesi e, ve e, al, yani insan sevgisiyle Allah'a odaklandığı, yani insan sevgisini birisi anlamadan önce Allah'a ulaşamaz düşüncesidir sonuçta.